Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en çok istediğim paketi aldım. Teşekkürler anne. Teşekkürler. Hoho anne. Teşekkürler. Her neyse. Bugün sizlerle bu paketi inceleyeceğiz. Ben bir tane daha video çektim. Ama daha YouTube'a yüklemedim, hemen bakıyoruz. Arkadaşlar inceleyeceğim ama ilk önce bunu kaydedeceğim çünkü aşırı güzel arkadaşlar. Aşırı aşırı güzel yani. Bayıldım ben. Dünyanın en güzel şeyi bile olabilir şu anda benim için bu paket. Pakete bakar mısınız? Bir dakika eldivenimizi çıkaralım. Arkadaşlar şimdi bu paketi inceleyeceğiz. Bence o kadar güzel ki ama yüzü birazcık garip ya. Bu arada arkadan gelen sesler için çok çok özür dilerim. Ben en iyisi yukarıya çıkayım. Evet arkadaşlar, şimdi ses gitti. Yani az geliyor. Evet arkadaşlar, paket dediğim gibi böyle kanatları aşırı güzel. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Aşırı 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 güzel yani. Yani o kadar güzel ki bence. Şöyle bakarsak kanatları falan çok güzel. Yani saçı da katlı kesim galiba. Evet. Ve arkadaşlar o kadar güzel ki kulaklık daha olsaydı kasından emin olun ki herkes bu paketi alırdı ve keşke altından gelseydi arkadaşlar yani. Altının çok fazla değil ama yani elmastan gelebilirdi böyle 300 elmas, 400, 1000 elmas da olabilirdi. Ama benim o kadar elmasım yok tabii ki de. 200 elmasım var maksimum. Evet, tüm elmasımı harcadım. Ama her neyse, bu konumuz değil. Ama bence aşırı güzel arkadaşlar. Yani kanadına bakın. Saçları. Ondan sonra <laughs> üstü, altı, ayakkabılar. Bu arada benim dikkatimi çeken şey saçı arkadaşlar. Saçı her şeye uyar bence yani. Deniz kızı paketi ne de uyar yani. <coughs> Hayır. Her şeye uyar bence. Yani yürürken arkasındaki bu sallanan saçlardan yani.
Çok güzel böyle sallanıyor. Hani ve kanadı da çok güzel. Yani mesela video çekerken benim çok işime yarar bu kıyafet. Çünkü genellikle şöyle büyücüyüm falan diye videolar çekebilirim ben bundan. Bayağı bir işe yarar bu bana. Neyse evimize girelim. Kimse olmasın. Özel dünya gibi olsun. Bu arada bedava özel dünya açma yolunu da göstereceğim. Tabii XD Plus'lı birini bulursam tabii ki de başkasından öğrendim. Yani öğrenmiş oldum. Ama her neyse. Adını hatırlamıyorum. O yüzden burada buralardan açık ama her neyse. Bakın saçı aşırı güzel. Aşırı aşırı yani. Çok fazla abartıyorum ama yani abartmıyorum aslında yani. Şöyle bakarsan bu arada böyle ay birazcık çirkin oluyor. Arkadaşlar buna başka yüz kullanmayın. Kendi yüzü yakışıyor buna. Ve kombin yaparsak bundan şöyle kombin yapalım. Böyle bile aşırı güzel oldu yani. Benim hep aşırı demem. Mesela şöyle bunu seçtim. Yine yakışıyor. Bunu seçelim. Yine yakışıyor. Yani bunu seçsek bile yakışır. Bakın. Yakıştı yine. Bunu giyersek de yakıştı ama renkleri pek uymuyor. Bunu giyersek de yakışır bu arada. Şöyle bunu giyelim. Bir kombin yapalım bundan. O kadar aldık sonuçta. Üstünü değiştirelim. Pek olmadı. Tamam. Böyle mükemmel. Şunu da takarsam gözlüklerden. Arkadaşlar gözlük yakışmaz sanki buna. Şöyle bir şey takabilirim. Ama yok. Takmayacağım. O 24 saat siyah gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Yani her şey çok yakışıyor. En çok istediğim paketi aldım. Şu anda bunun hakkında konuşuyorum. Kombin yapıyorum. Daha çok kombin videosu oldu. Ama her neyse. Saçını boyatmaya gideceğim ben. Çünkü ben bu rengiyle pek sevemedim. Yani yüzüme pek uymadı. Şöyle hemen bir şey alalım. Gidelim yani. Geldik. Arkadaşlar şimdi hemen giriyoruz. Ve saçımızı boyuyoruz. Hemen boyayalım. Evet.
Aa bak bu rengi. Bu renkler. Aa bu aa uç. Burada her şey o kadar yakışmış. Yakışıyor. Aa aman tanrım. Ben ne görüyorum böyle? Neler neler görüyorum ben. Bu gözler neler görüyor. Çok güzel. Arkadaşlar o kadar güzel ki. İki almışım paket. Maya olalım mı arkadaşlar? Maya, Maya. Ayda Maya. Gri rengi pek istemiyorum. Arkadaşlar siyah benim şeylerimle işe yarıyor. Ama bu daha güzel. Ama uymaz ki. Sanki bu en iyisi. Bakayım şöyle be. İyi de böyle daha mı iyi bilemiyorum. Ay aman tanrım. Şöyle yaparsam. Arkadaşlar hiç bilmiyorum ne yapacağım. Bu olabilir ama yani olmaz. Çünkü yani What's the Wolves. Yani ben yani Flame'li şeyini alabilirdim ama ben Flame'li değilim. What's the Wolves'unkini alabilirdim. Ama kombinlerimde ben mavi kullanmıyorum arkadaşlar. Pek fazla. Yani kırmızı takımınkini alabilirim. Leaf. Ama dediğim gibi ben What's the Wolves'luyum yani. Wolves'luyum. Özgüş TV gibi. Neyse arkadaşlar şu anda o kadar mutluyum ki. Bu benim ya da ben başlığı ne koyacağım? Düşünüyorum şu anda başlığı ne koysam diye. Arkadaşlar ben başlığı PKX'de günlük rutinim diye koymayı düşünüyorum. Çünkü yani genellikle ben böyleyim PKXD'de. Bir şeyleri almak istediğimde böyleyim yani. Ben PKX'de günlük rutin diye olabilirim. PKX'de günlük rutin en çok istediğim paketi aldım. Çok güzel bir şey olur. Yani başlık demek istemişim ama her neyse. Bu arada ben bu saçı almak çok istiyorum. Yani ben buradaki şuradaki yani o saçı almak o kadar fazla istiyorum ki. Ama galiba özel. Yani çünkü kırmızı ay mor olanlar özel diye biliyorum ben arkadaşlar. Yanlış biliyorsam yani yorumlara yazın lütfen. Yani lütfen like atın bu arada. Neyse arkadaşlar. PKX'de günlük rutin yapacaktım da konu çok başka yerlere döndü her neyse. Arkadaşlar şimdi PKX'de günlük rutinde ben genellikle şöyle Ayımla geziyorum. Aa, Monster Life oynarım. Yani. Oynarım. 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 Yeni aldığım kıyafetlerle birlikte PKX oynarım. Çok iyi. Çok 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 iyi bir başlık olur. Neyse. Bunu videoyu çektikten sonra düşüneceğim arkadaşlar. PKX'de günlük bakın en çok istediğim kıyafetleri aldım. Evet. Şu anda da en çok istediğim kıyafetler Rainbow High kıyafetleri. Benim bir sonum yok arkadaşlar. Hep başka bir şey seviyorum yani. Ve en çok istediğim kıyafet diyorum. Ondan sonra en çok istediğim kıyafet bu diyorum. Ondan sonra ya bu kıyafet hepsinden çok daha güzel. Arkadaşlar bence alın yani. O kadar güzel ki yani. En çok istediğim paket falan diyorum genellikle. Yani öyle. Bu arada canavar mı var orada? Yok, canavar değil işte. Neyse. Efendim. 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 Arkadaşlar çok fazla abarttım yani. O kadar abarttım ki yani. Buralardan. Arkadaşlar canavar mı geliyor yoksa? Gel buraya canavar. Allah. Işınlandı mı o, bana mı öyle geldi? Arkadaşlar korkuyorum. <laughs> Allah, kırmızı. Ben çok şeyimdir. Yani. Kırmızı falan olduğunda giderim böyle yoluma ama şu anda gitmek istemiyorum yani. Kaybetmek istemiyorum. Bir de videoyu açmışım yani. Bu konularda ben çok kötüyümdür arkadaşlar yani. Parkurlarda ben çok kötüyümdür. Arkadaşlar ne oldu ya? İnternet mi gitti? Herhalde öyle oldu. Bu arada şu anda yani bilmiyorum. <coughs> Bu arada vermemişler miydi bana? Arkadaşlar PKX'de bazen konuşamıyorum. Vermiyor olabiliyor. Yani pek konuşamıyorum arkadaşlar. Siz kafanıza. Arkadaşlar yarı ay yarı güneş. Bu ne demek oluyor ama şu anda gece.
Durun, gideceğim. Arkadaşlar bunu da kaydedeyim bari ya. Çok güzel bu kıyafet. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Çok abartıyorum. Çok abartıyorum. Arkadaşlar hemen geliyorum araçlara. Helikopter mi yoksa uçak mı? Uçak yani. Uçak daha ucuz olduğu için uçağı alacağım. 123 liram kaldı ya. Neyse. Sorun yok. Sonuçta uçağımız çok güzel yani. Koş koş koş. Uçak koş. Yani sür sür diyecektim de. Hemen oraya gitmem lazım arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Ama yani bir garip de aynı zamanda. Helikopter alsaymışım keşke ya. Bana bozuk vermişler bunu. Çalışmıyor. Arkadaşlar bozuk vermişler. Düşüyor uçağım. Şaka yaptım şaka. Arkadaşlar o kadar garip. Hayır. Oh be. Ay ay. Tövbe tövbe. Tövbe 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 tövbe. Oha. Arkadaşlar şuna bakın. Hızlı olmam gerekiyor. Allah arkadaşlar ne oluyor? Allah. Arkadaşlar ay ama dıştan bakınca güneşli. Arkadaşlar ay ve güneşin içine girdim az önce, gördünüz mü? Dışarıdan bakınca yani o kadar şey ki garip ki. Bu arada bunu da kaydedeceğim. Ya çok iyi. Gerçekten. Aşırı iyi. Dur eldiven de takacağım ama. Şimdi başka bir yere kaydedelim bunu da. Başka bir yere kaydedelim deyip aynı yere kaydetmem şaka mı ya? Neyse. Bu evi gezmeyeceğim. İstemiyorum. Bu arada arkadaşlar parkurlarda çok kötüyüm dedim. Hemen alacağım. Arkadaşlar reklam bitti. Reklam girdiği için ben kapatıyorum falan demedim. Ama yani.
<coughs> Öyle. Benim sürekli öksürmem arkadaşlar ya. Hadi güzel bir şey. Aa, 2500 altın çıktı. İyi bu arada. İyi bu arada. Ay çok değişik oldu. Bir dakikalığına ama. Arkadaşlar şimdi size parkurlarda ne kadar kötü olduğumu anlatacağım. Yani burada PKXD yöneticileri özel dünya açabilelim. Hem de bedava bir şekilde. Çünkü yani özel dünya açmak istiyoruz ve gerçekten hiç şans tanımıyorsunuz. Neden böyle söylüyorum biliyor musunuz? Hani video çekmeye çalışırken videonun ortasına birileri geliyor, kucak isteği atıyor. Ondan sonra arkadaş olalım mı falan diyor. Yani hiç şans tanımıyorsunuz yani. Öyle videonun içine pat diye girerse nasıl takipçi kazanalım ki yani? Zaten 5000 abone. 5000 abone o pat diye videolara giren kişilerle yani nasıl takipçi kazanmamızı bekliyorsunuz arkadaşlar ya, yemin ederim. Özgüç TV yani bunu başarmış olabilir ama yani bu bizim de başardığımızın anlamına gelmiyor. Yani bir garantisi yok arkadaşlar. Bu yüzden hani o yüzden öyle diyorum yani. Normalde tabii ki de yani çok severim video çekmeyi ama yani hiç şans tanımıyorsunuz Allah. Şimdi 2 dakikada öldüğümü göreceksiniz arkadaşlar. Bu parkurlarda hep ölürüm. Oh, bunu geçtim. Allah. Bakın uçta kalıyorum en kolay parkurda bile yani. İnşallah ekranım kasmaz. Allah. Gördünüz. Gördünüz. Öldüm. 2 dakikada ölürüm demiştim değil mi? Allah. Uy, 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 uy. Ben ne diyorum arkadaşlar ya, yemin ederim. Olmadığında sabrettiğimde bitti derken sabrettim. Manifest ya, money. Arkadaşlar şu an o kadar garip şeyler söylüyorum ki. Kanka burayı kes bu arada. Kes. Yani gerçekten kes, saçma sapan şeyler söyledim yani. Kes burayı. Kes yani. Direkt kes arkadaşlar yani. Benim bir tane kankam var arkadaşlar. Şey yapıyor. Editör kendisi. Yerleri kesiyor. Yani kanka buraları kes yani. Direkt kes. Oynayamıyorum zaten, kes buraları yani.
Kendisinin adını söylemeyeceğim. Çünkü adını söylenmesini istemiyor arkadaşlar. Yani direkt kessin ama buraları. Zaten de oynayamıyorum. Zaten de. Ama arkadaşlar, biz bu parkurları yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, yine de bugünkü videomuzun son. Bugünkü videomuzun bu kadar olsun. Kanallarımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hiç parkur yapamıyorum. Allah, yine öldüm. Yine öleceğim. Ölmek istiyorum. Hep ölürüm inşallah. LP. Bir dakika. Videoyu kapatmadınız mı? Allah, ben de kapatmasın sanıyordum. Ha, görüşürüz arkadaşlar ya. Ben şeyden öyle yani parkur yapamadığımdan değil. Ben işte